Merhaba arkadaşlar. Bir dakika kameramı açayım. Arkadaşlar yanımda ne bilmiyorum. Gerizekalı aptal. <laughs> Arkadaşım var, okul arkadaşım. İşte.
Sizinle birlikte Brawl Stars videosu çekiyor.
Zaten karşınızda biliyorsunuzdur. Değil mi?
Yala.
Şu an yine Edgar geçtik. <laughs> Burada da bunun da küçük gerizekalı aptal kardeşi var.
Şimdi <laughs>
Ne? Neyi?
Arkadaşımız Brawl Stars bu videolar.
Arkadaşlar 100 like gelirse onun arkadaşı oynayacak, 200 oynayacak tabii ki annesinin telefonu.
Hayır, şimdi.
Şimdi ama.
Şimdi başlıyor. Bunda 10 değil de 100 abone gelirse tekrar gelecek.
100 bin abone.
Tabii.
10 bin
100 bin değil, 100.
100 abone sadece.
Evet.
Yok 50 abone çünkü 50 50 gidiyor.
Öyle. Ya arkadaşlar şimdi sizinle bütün Cadılar Bayramı botlarını yenecek.
Hadi bakalım ona veriyorum.
Bence
Şu an ben bir şey seçiyorum.
hangisini oynayayım?
İlk önce en baştakini, ilk önce en yeni eski çıkanını al, seç. Burada.
Ben bu varsa kafa tuttu.
Hangi karakter? Ben arkadaşlar kusura bakmayın, 12 karakterim var çünkü baştan hesabı kırdım ya, kusura bakmayın. Kameranın elini çeksin. Kaç dakikalık olacak? Sence arkadaşlar siz karar verin.
50 diyorum ben.
50 mi? Bir saate yakın oğlum.
Ha. 47.
Ben de 9 42.
Hadi izleyin, bir oyun başlıyor.
Kadro.
Başladı bakın.
Oha oğlum çok çok. Bari arkamda bir şey var.
Bakın. Nasıl oynuyor. Hop hop. Böyle atlıyoruz. Vuruyoruz. Yine atlıyoruz. Böyle anlayın. Mantık bu şekilde.
Wow. Bütün şeyi açtım.
Benim de arkadaşlar benim de bir hesabım var. Hesabım benim adım Savattı.
Onun adı, senin adın ne? Hesabın adı ne?
İnşallah oyuncu.
Ve takım bok gibi yenildi. Takım bok gibi. Nasıl bir takım?
Şimdi gereken sanırım tek bir şey kaldı. Al play ball.
Evet ama.
Böyle kostümünü de takar. Kostüm yok zaten.
Sanki ben bu kostümü almamıştım ki.
O kutudan geliyor.
Sende var mı ki?
Var.
Bende var.
Ben acaba hangi kullandım? Yok. Yakın buraya.
Dur sesini kıs.
Koltuğu aldık. Siz yokken koltuğu biraz sıkmadık.
Oğlum sen burada dur. Oğlum elini çeksene.
Bir kostüm ala. Bir kostüm ala. Ömer hangi kostüm alalım?
Böyle olsa bir dakika. Böyle böyle oyna. Buraya şey yapma. Sen burada.
Ömer hangi oyun, hangi kostüm ala? Bu mu bu mu?
Bilmem ki sen ben 2 dakika geleceğim.
Ben yakışıklı tercih alıyorum.
Time for trouble.
Şimdi aldım. Sizi birazcık yana çekiyorum sıkmak için.
Brawn and beauty.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. 3, 2, 1 başladık.
Brawn and beauty.
Böyle bu şekilde bu koltuğunu aldık. Evet abim. 1 10.
Oha lan iki bebek ultin oluyor.
Buna ip tabi. Yani bu da bu şekilde ulti altına ulti. Altına bu ultisi. Bak adam bir attı yine geldi.
Arkadaşlar siz anlamıyorsunuz bu. Bunu birazcık değişik değişik.
Kartımı daha yeni kesildi. Nasıl?
Yani sesi değişik, değil, sesi değişik.
İzleyin bak. Ulti daya. Ulti manyağı yaptım sizi. Ulti manyağı. Ulti.
Kaç kaç vuruyor lan?
640 640. Güzel. Böyle biraz vuralım bunlar. Bunlar şeyleri küçük şeyleri bizi çok uçurdular.
Evet.
Buna bu arkası.
Elini çeksene kameranın.
Yine böyle kaçın. Eğer arkadaşınız gider, eğer arkadaşlar ölürseniz kaçın.
Ağaçta işte. Mutfakta. Mutfak. Git ağacına bak. Git ağacına bak.
Şeyler tutuyorlar.
Kaç kaç. Kaçın. Eğer arkadaşlarınız yoksa eğer kaçın. İşte ultisi.
Arkadaşlar benim kulübüme gelebilirsiniz. Onun SWAT videosunu açacağım. Gelebilirsiniz.
Esselamun aleyküm.
Şöyle.
Onu öleceksin, öleceksin, öleceksin.
İzleyin bak. Devam. Hadi.
Seni demek bu
Şimdi bunu bot verin bence.
Oğlum kaç kaç kaç.
Vur.
Bir de bu kim
Ulti manyağı vakti.
Oo, hayır öleceksin, öleceksin, öleceksin. Bak kim arkadaşım öldü.
Al bak, gördün mü?
Böyle beni bir akılsız kulağım.
Arkadaşlar. 2 dakika. Devam arkadaşlar. Babam aradı.
Ulti manyağı ulti. Ve bitti bakın. Derliye donmadan yandı.
Oy diyorum.
Anne. Anne bana.
Ve sizinle birlikte bir kutu
Bir dakika lan.
Abi burada.
atıyor. Şöyle gel.
Aha bok geldi.
Bot. Sonra buraya gelin. Ne kalmadı.
Niye?
Sizi birazcık çekeyim. Sıkmak.
86 seker var.
Öyle şey gidelim. Ve dokunuyor. Ve sıktı.
<laughs>
Bitti. Ve bir altınımız oldu.
Boss.
1000 altınla böyle deli birazcık ya.
Oğlum ben onu niye kamerayı çıkarttım?
Sıkmak gitti. Sıkmak. Sık. Sonra artık direkt bakalım neler var.
Kamerayı buraya getir.
Bakalım ne oynuyor. Güzel bir şey de. Sıradaki.
Biraz oğlum düzgün.
Rico.
Bana da bana Mine de göster.
Bakalım saate bakıyor. Gel.
Bak bir dur kamera.
İzle bak. Bak yine ulti manyağı yaptım arkadaşlar bak.
Bunu görmeyin. Bunu görmeyin.
Bak benim için kapatıyor. Merhaba arkadaşlar, yine site.
Oğlum bak kamera yaklaşma, kamera var.
Ulti manyağı yapıyorum bugün. Yine ulti yaptım. Ulti manyağı. Ama bunda olmaz çünkü.
Oğlum dur dur.
Çünkü buradaki çok kötü.
Kaç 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 öleceğim.
Burası çok sıkı, çok kötü. Burası çok sıkıntılı. Bunu yenmek için çok sıkıntı değil, çok fazla sanımız olmalı. Yoksa bu titi kendi elinizle öldürür.
Uy, bayıldım.
Ve bunlar vururlar çok fazla.
Öldüm gittim gittim.
Takın lan.
Buran.
Puh. Arkadaşlar bir dakika. İşaret doğru yere.
Ama arkadaşlar yine vuruyor. Şöyle uzaktan uzağa vurmalısınız. Çünkü yakında vurarsanız ölürsünüz. Şöyle bunda ulti manyağı oluyor arkadaşlar. Bunda multi manyağı oluyor. Bunda mermi manyağı oluyor. Wow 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 wow. Ay, Tanımız var.
Puh.
Bakın arkadaşlar tanımız size kadar ama
I want my mommy.
Puh. Puh. Gitti ama gitti.
öyle bak.
Too pretty.
Arkadaşlar video bağlamadan ne oldu?
Karşımda son model araç isteyen bir ifade.
Laklap tıktı.
Gözler fal taşı gibi açılmış. Tabii araç şıkır şıkır, alınır mı alınır.
Arkadaşlar laklap tıktı.
Ama asıl soru şu. Kapıdaki düldül hızlıca nasıl satılır? Evet, düşünüyor, düşünüyor ve buldu.
Ne oluyor? Bug'a girdi.
Otobüde girelim.
Allah Allah.
Tekrardan.
Hı.
Üzgünüm arkadaşlar, laklap tıktı için bir bok beceremedik. Onun için tekrardan başlıyoruz. Ve buna videosuna eğer abone olmayanız tablet olsun. Amin. Tablet.
Amin inşallah. Sizin inşallah tablet abone olursanız inşallah sizin tabletiniz olur.
İzleyin.
Amin. Bütün iPhone 17 Pro Max olur.
Yok.
Amin.
Tablet o. Tablet diyor ben tablet.
Oğlum 17 Pro ya. Yine de boş ver ya. Kıyamet abone olur.
Vur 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 vur. Bakın bakın. Bazen benim parmağım gelebilir oyun. Şöyle uzak tıkladım cidden uzak. Tıkladım kadın tıkladım. Merhaba arkadaşlar. Bakın bakın. Oo bak.
Oğlum gelme gelme gelme.
Ömer tehdit ol. Tehdit olayım. Çünkü ben tatil olayım. Ömer tehdit ol. Benim söyledikler duyuluyor.
Arkadaşlar. Buna beni öldürdü.
Bullet storm.
Not the face.
Katıl arkadaşlar, tadını tatla katıl katıl lokum yayın lokum. Heyecanını tatla lokum yayın arkadaşlar lokum ha. Lokum çok güzeldir. Tıkkım mı ya? Tıkkımı yayın. Tıkkım çok güzel bir adam. Tıkkım neyi tıkkım yenir.
Prime time, baby.
Huu. Huu. Kapat bak. Arkadaşlar saat bitti, video bitiyor.
Prime time, baby. Bullet storm.
Kim geliyor?
Not the face. Bullet storm.
Arkadaşlar şimdilik video bu kadar olabilir şimdilik. Şimdilik bu kadar. Daha sonrası bu bilin... Bir dakika video dur. Part 3'teyim. Ben şimdilik bana part 1.
Time for
Sen Cadılar Bayramı TN'yi de oynadın mı yok? O yüzden.
I want my mommy.
Ve tıkkım diye öldük. Çünkü takım yine bok çıktı. Ve görüşürüz.
Görüşürüz.